Inner Wheel BUGES kelime oyununu sunar.
BUGES kelime oyununun üçüncüsüyle karşınızdayız. Bugün birinci masada Mutlu Aydın, ikinci masada Yavuz Erkul, üçüncü masada Gürcan Örnek var. Oldukça güçlü bir kadro görüyorum karşımda. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yarışmanın kurallarını yarışma öncesinde anlatmıştım. Şimdi bir kura çekimi yapmamız lazım. Hemen ona geçiyorum. Bakalım ilk kim, hangi masadaki arkadaşımız isteyecek harfleri? İkinci masada Yavuz Erkul, ikinci masada ilk harfimizi o isteyecek. Şimdi ikinci sırada kim isteyecek onu çekiyoruz. Birinci masadaki Mutlu Aydın. Son harfi isteyecek olan da Gürcan Örnek arkadaşımız. Ben başarılar diliyorum. Evet, ilk defa eşitlik söz konusu. Şimdi arkadaşlarımız hazır. Bakalım. Harf eğer arkadaşlar eğer fazla harfli kelimeyi bulan olursa direkt söz hakkını ona vereceğim. Ama diğer türlü olursa aynı sayıda harfle kelime bulursanız yine kura çekilişi yapacağım. Harflerin dördünü Gürcan, dördünü Mutlu isteyecek. Şimdi hemen hızlıca. Evet, birinci masada Mutlu vardı. Mutlu, ilk dört harfi ister misin? Sesli mi, sessiz mi?
Sessiz.
C, Ceyhan'ın C'si. Devam edelim.
Sesli.
U, Umut'un U'su.
Sessiz.
Ç, Çanakkale'nin Ç'si.
Sesli.
Sesli. İ, İsmail'in İ'si. Evet Gürcan, son dört harfi sen ister misin?
Sesli.
U, Umut'un U'su.
Sessiz.
C, Ceyhan'ın C'si.
Sessiz.
Sessiz. B. Bursa'nın B'si. yedi harfi tekrarlıyorum. C, U, Ç, I, U, C, B. Son harfi ister misin?
Se, se, e, sesli. Sesli olsun.
U. Umut'un U'su, süre başladı. Zor harfler çıktı. on dört on dört puan eşitliği var Mutlu Aydın ve Gürcan Örnek arasında.
Evet, güzel çekişme gidiyor.
Abi ben buldum ama sadece iki harfli.
Süreyi bekle Gürcancığım. on saniye. Süre bitti. Gürcan kaç harfli buldun?
İki harfli.
Mutlu kaç harfli buldun?
Benim de iki harfli.
İki harfli.
Aha.
<laughs> Yine kura çekimine gidiyoruz arkadaşlar.
Aha.
Bakalım
Ali abi, izleyiciler kura çekebiliyor mu acaba?
izleyiciler kura çekemiyor. Bilgisayar otomatik olarak çektiği için şimdi bir ve üç nolu masaları işaretliyorum.
Peki.
Bol şans, kurayı çekiyorum. Bir numaralı masadaki Mutlu Aydın bu sefer cevabı verecek. Nedir kelimen?
İç.
İç.
İzmir Çeşme. Evet.
İzmir, Çeşme, İç doğru cevap ve bu cevapla birlikte inanılmaz çekişme içerisinde geçen mücadeleyi on altı on dört Mutlu Aydın kazanıyor.
Hayırlısı olsun.
Tebrik ediyoruz Mutlu
Arkadaşımı tebrik ediyorum.
Gürcan'cığım
kardeşim.
Sağ olun. Başarılar arkadaşlar.
gerçekten tebrik ediyorum. Ee, son an,
Ben de uç bulmuştum Ali abi. Uçe.
evet. Yani kafa kafaya girdiniz.
Bende de uç, iç ikisi. Abi nasıl olmasa baksana bir, dört, üç tane U harfi var ya.
Evet, çok <laughs> finale, finale yakışır zorlukta çıktı.
<laughs> Çok ters çıktı.
Evet. Tebrik ediyorum.
Yani.
Tebrik ediyorum Mutlu abi.
Mutlu abicim, tebrik ediyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Yavuz sağ ol.
Seni evet, ben katkım oldu ki
Senin çok katkın oldu bizde.
<laughs>
aynen sana kat, bak bu desteğimi de unutma ona göre.
Sağ Yavuz ikimizi birden destekledi bu konuda.
Arkadaşlar tebrik ediyorum. Görüşmek üzere. Mutlu Aydın. Bir üst turda başarılar
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
diliyorum.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Inner Wheel BUGES kelime oyununu sundu.